Pilot, ne oldu? Acele deyince telaşlandım. Pilot ne oldu? Bir şey olmadı değil mi? Endişeleniyorum bak. İnsan sevince çocuklaşır derlerdi, inanmazdım. Şimdi her sesini duyunca yüreğim ağzımda sanki.
İyi ki varsın güzel gözlüm. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki beni hayatına aldın. Senden önce benim bir hayatım yokmuş ki.
İyi ki sen de varsın. Ne olduğunu söylemeyecek misin? Gecenin bir yarısı sanki son görüşmemizmiş gibi konuşuyorsun. Korkutuyorsun beni, ne oldu?
Sana iyi ki varsın demek için illa bir şey mi olması lazım müstakbel eşim?
Yok. Yani öyle bu saatte acele deyince ben de merak ettim. Hem öyle müstakbel falan deyip gelme beni. Zaten babama nasıl diyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Neler yaptığıma ben bile inanamıyorum. Ya içimden bir duygu çıktı. Vallahi ben bile şaşkınım. Öyle her sarılmak istediğinizde beni ayağınıza mı çağıracaksınız pilot bey? Nöbetçi eczane miyiz?
Haşa. Olur mu öyle şey? Biz zaten aynı çatı altında yaşayacağımız için ben sana bol bol sarılırım.
Ya ben daha babama söyleyemedim diyorum.
Sen ne zaman nasıl uygun görürsen o zaman konuşursun babanla. Ben de çiçeğimi çikolatamı alır gelirim, babanın elini öperim.
Ben gideyim artık.
Hemen mi?
Ve eczanenin ışıklarını söndürüp söndürmediğimden emin değilim diye çıktım evden. Babam anlarsa ne diyeceğim ben?
Ha. İyi madem. Bunu da yolda gelirken aldım dersin.
Görüşürüz.
Duygu.
Efendim?
Yok bir şey. Sadece gecenin son bakışını almak istedim o güzel gözlerinden.
Gittim.
Yaptı ya.